Kardeş topraklara, Can Azerbaycan'a çok önemli, çok sembolik bir ziyaret gerçekleşiyor. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, 8 Kasım Zafer Günü münasebetiyle düzenlenen o görkemli törene katılmak üzere Azerbaycan'ı ziyaret ediyor. Bu ziyaret sıradan bir dış gezi değil. Bu, tek millet, iki devlet ruhunun sahada en üst düzeyde bir kez daha perçinlenmesi demek. Hatırlayalım, 8 Kasım Azerbaycan'ın şanlı Karabağ Zaferi'nin o 44 günlük destansı mücadelenin taçlandığı gün. Şuşa'nın kurtuluşunun ve zaferin ilanının yıl dönümü. İşte böyle tarihi bir günde Türkiye'nin lideri kardeşi İlham Aliyev'in yanında olacak. Bu, dünyaya verilen çok net bir birlik mesajı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan ve Başkan Burhanettin Duran'dan da açıklamalar geldi. Ziyaretin detayları da belli oldu. Sayın Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'le tabii ki baş başa ve heyetler arası bir görüşme yapacak. Masada ne mi var, ne yok ki? İkili ilişkiler, Karabağ'ın yeniden imarı, Zengezur koridoru meselesi, Ermenistan ile normalleşme süreçleri ve tabii ki bölgesel tüm gelişmeler. Ama bir sürpriz daha var. Ziyaret sadece bir Türkiye-Azerbaycan buluşması olmayacak. Törene katılacak olan Pakistan Başbakanı Sayın Şahbaz Şerif de orada olacak. Bu olayı bambaşka bir boyuta taşıyor. Erdoğan'ın hem Aliyev hem de Şerif'le ikili bölgesel ve küresel gelişmeleri konuşması öngörülüyor. Yani Bakü'de 8 Kasım günü bir zafer günü kutlamasından çok daha fazlası yaşanacak. Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan. Bu üçlü format, bu üç kardeş ülkenin bir araya gelmesi hem askeri hem de stratejik olarak bölgedeki tüm dengelere bir mesaj niteliğinde. Bu, Kafkasya'daki yeni gerçeklerin, yeni güç dengesinin bir onayı. Cumhurbaşkanı'nın bu ziyareti sadece bir törene iştirak değil, aynı zamanda bölgenin geleceğine yönelik atılacak adımların konuşulacağı kritik bir diplomatik hamle. Gözümüz kulağımız Bakü'de olacak. Oradan çıkacak mesajlar çok ama çok önemli.